Basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Bugün Aksaray'ımızda önemli misafirlerimiz var. Yarın başlayacağımız, daha önce de sizlerle bilgi paylaşımında bulunmuş olduğumuz USLG MEWA Yönetim Kurulu toplantımızın icrasına yarın başlayacağız. Bugünden itibaren misafirlerimiz gelmeye başladılar. MEWA Genel Sekreterimiz Mehmet Duman Bey ve çalışma arkadaşları, yine misafir belediye başkanlarımız ve yaklaşık 16 ülkeden gelecek olan teknik heyetlerle beraber 120 kişinin katılım sağlayacağı 28-29 Mayıs tarihlerinde sürecek olan toplantımızı startına yarın inşallah vermiş olacağız. Tabii Aksaray'ımızdan tüm ülkemize, bölgemize ve dünyaya kuraklık ve iklim değişikliği ile ilgili mesajları vereceğiz burada. Ve o bölgelerden katılan belediye başkanlarımız ve teknik ekiplerimizle beraber Aksaray'ımız başta olmak üzere bölgemiz ve bu konuyla ilgili sorun alanları ve bundan sonra yapılacak çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunulacak. Yönetim kurulu toplantısı itibariyle tabii ki divan teşekkül edecek ve burada konunun uzmanları ve ülke pratikleri, uygulamaları tüm temsilciler tarafından anlatılacak, dile getirilecek. Burada elbette şehrimiz adına önemli bir organizasyon, bölgemiz adına. Aksaray'ımızı buradan tüm dünyaya tanıtmış, anlatmış olacağız. Ve daha da önemlisi elbette bölgemiz için önem arz eden iklim değişikliği konuları ve kuraklık konusuna bir kez daha buradan değinmiş ve vurgu yapmış olacağız. Bu vesileyle şehrimize gelen yabancı temsilcilerimizi ve misafirlerimizi ve ülkemizin değişik bölgelerinden gelecek olan belediye başkanlarımızı en güzel şekilde ağırlamak, Aksaray'ımızı doğal, kültürel ve tarihi güzelliklerini onlara anlatmak ve aktarmak ümidindeyiz ve çalışmasını gayret içerisinde olacağız. Bu noktada siz basın mensuplarımızla zaten yapacağımız bu ziyaretlerde, çalışmalarda hep bizim yanımızda olacaksınız ve beraber hareket edeceğiz. Dolu dolu bir iki gün önümüzde planlamış bulunmaktayız. İnşallah buraya gelen misafirlerimizi de diğer Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve ülkemizin çeşitli bölgelerinden gelen belediye başkanlarımızla beraber Aksaray'ımızı güzel bir şekilde onlara anlatmış, tanıtmış ve misafir etmiş olacağız. O ümitteyiz. Tekrar gelen misafirlerimize hoş geldin diyoruz ve hepinize saygıyla, hürmetle selamlıyorum tekrardan. Sağ olun, var olun.
Sevgiyle selamlıyorum. Covid öncesinde en son yine bölgedeydik biz ve Nevşehir'de yaptığımız bir yönetim kurulu toplantısından sonra dünya olarak kapandık, Türkiye olarak kapandık. Bir süre kapalı devre çalıştık ve daha sonraki aşamada da Yarı açık dediğimiz dönemde de Konya'da bir etkinliğimiz oldu. Şimdi de artık normal döneme geçtiğimizde de Aksaray'ımızda yönetim kurulu toplantımızı yapıyoruz. İzninizle ben hem UCLG hem UCLG MEWA ile ilgili tanıtıcı bir iki cümle kurmak isterim. UCLG 1913'lere dayanıyor geçmişi. Uluslararası Yerel Yönetimler Birliği, sonra 1987'de kurulan Birleşmiş Kentler Teşkilatı, UTO ve 84'lerde kurulan ve nüfusu 1 milyon üzerindeki şehirler oluşturan Metropolis. Bunlar 1996'da İstanbul'da bir araya geldikleri Habitat Konferansı sırasında birleşme kararı verdiler ve 7-8 yıl süren hazırlık çalışmalarının akabinde de Paris'te 2004 yılında Mayıs ayında 5 Mayıs'ta birleşme kararı verdiler ve UCLG Teşkilatı adını aldılar. MEWA'da daha önceki Ayula Emme Teşkilatı'nın UCLG MEWA'ya, yani Orta Doğu ve Batı Asya İngilizce kısaltmasından ortaya çıkmış vaziyette. Şu anda bizler 16 ülkede Afganistan, İran, Türkiye, Yemen'e kadar olan bölgedeki 16 Orta Doğu ülkesinde çalışıyoruz. Ve çalışma dillerimiz Türkçe, İngilizce, Arapça olmak üzere 3 dili kullanıyoruz. Dolayısıyla hem Türkiye'den hem de Arap ülkelerinden belediye başkanlarımız bizim etkinliklerimize katıldıklarında kendilerini ana dillerinde rahatça ifade etme imkanı buluyorlar. Dünya Teşkilatı'nın 3 dili olan Fransızca, İspanyolca ve İngilizceden de İngilizceyi almak suretiyle de yine dünya ile bütünleşmemizi sağlıyoruz. Bu Aksaray toplantımızda da kentsel yaşam kalitesinin yükseltilmesiyle ilgili ikinci günde çalıştayımız olacak. Yine Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının yerelleştirilmesine yönelik eğiticilerin eğitimi faaliyetimiz olacak. Ama ondan önce yarın açılış toplantısının akabinde de yönetim kurulu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Yılda 2 defa yapılıyor bu toplantılar. İlkbahar ve sonbahar aylarında olmak üzere bu seneki toplantıyı da Mayıs ayında Aksaray'da gerçekleşmiş olacağız. Tabii Aksaray'da yapacağımız toplantının bir önemli boyutu da sonbaharda UCLG MEWA'nın Genel kurulu yapılacak ve bunun hazırlıklarını da biz yarınki toplantımızda hep beraber ele almış olacağız. Gelecek yılda Fas'ın Tanca kentinde gerçekleştirilecek UCLG Dünya Teşkilatı'nın genel kurulunda da bölgemizi temsilen görev alacak kişilerin, belediyelerin ve yerel yöneticilerin seçimlerini burada yapmış olacağız. Onun ön kararını burada alacağız. Kendi genel kurulumuzda da bunların seçimlerini yapmış olacağız. Bu teşkilatımız dünyanın farklı yerlerinde 7 bölge teşkilatı ve Metropolis ve Regions dediğimiz teşkilatta dünyanın yine değişik bölgelerinde bulunuyor. 7 bölgesel ve 2 de dünya çapındaki teşkilatın birleşmesiyle ortaya çıkmış ve dünya nüfusunun yarısından fazlasının temsil edildiği bir organizasyon. Aramızda yine Ürdün'den misafirlerimiz var, Filistin'den misafirimiz var ve Filistin Belediyeler Birliği Başkanı hem Salfit Belediye Başkanı, diğer başkanlarımız da akşama doğru gelecekler. Yarın bizimle beraber olacaklar. Türkiye'den de yine sadece bizim aslında yönetim kurulunda olanlar geliyor ve bu dönemde de biz buraya onur konuğu olarak, misafir olarak Suriye'deki bazı belediye başkanlarını davet ettik. Onlar da bu gece bizimle beraber olmalarını bekliyoruz. Yarınki toplantıda bizlerle beraber olacak. Biz kalkınma yerelden başlar ilkesini savunuyoruz. Dolayısıyla